Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Evet. Burada bir F30 var. 42 plaka F30. 40 Konya'dan gelmiş. Selam olsun Konya'ya. Adamda egzoz var. Bir size hırıltı... Gölete gidiyor, tamam. Size bir hırıltısını dinleteyim. Verirse. Aha, tamamdır. Güzel. Egzozlu 320 bulduk. Önümüzde. 320 değil mi bu? Bir şunu bir gaza getirmeyi deneyeyim mi? <laughs> Biraz oynayalım ha. Ufak. Tadında. Hiçbir şey yapmadık zaten buraya kadar. Ufak bir gıdıklamayı denedim ama tabii gaza gelmez adam. Niye gelsin? Bir de dışarıdan kamera yolda gözüküyordur büyük ihtimal şimdi. Benim kafamda. Gözüküyordur yani. İmkansız zaten gözükmemesi. Evet. Adam buradan dönecek büyük ihtimal bu arada. Bakayım. Dönmedi. Adam bunlardan yavaş geçmeyi tercih ediyor. Arkamızda kim var? Arkamızdan bir Audi var. Yeni kasa. A6 galiba. Yok. A3'müş. Taksici abimizi salalım. Geçsin. F30'cu zaten istediğimiz şeyi vermedi bize. Ondan bir hayal kırıklığına uğradım. Ulan dedim. Bir de orası ıslaktı. Kavşağın orası ıslaktı dedim. Ulan bu kesin bir şey yapar şimdi ama yok, yapmadı. Plakasını bulurlardı adamın ya. Ayıp olurdu şimdi <laughs> yoksa bir şey yapsa ayıp olur. Ne oluyor ya baba, ne oluyor ya? Egzozun sesi geliyordur size ya. Bak egzoz tatlı ha. Varex mi bilmiyorum ama kötü değil egzoz. Rahatsız etmiyor. Kesin şu an şeyler kapalı ama. Egzoz açık değil büyük ihtimal. Açık olsaydı daha farklı olurdu ya. Basık mı bu? Onu çok merak ettim. Bir bakmak istiyorum da geçmemiz lazım adamın. Ayda kamera bir tık kaymış ya bu arada. Kafamızda oynarken. Onu şimdi fark ettim. Şimdilik. Burada bir de Bahçeşehir'e gelmişken diyorum ki nereye gidelim? Bir yol var dostlar. Uzun güzel bir yol. Oraya gidelim diyorum. Şöyle yapalım. Şimdi biz buradan sağa kıvrılalım, o yola bağlanalım. Bu F30'cu oraya gitmiyor ama. F30'u da şöyle bir çekelim.
Evet. Yolumuz dostlar burası. Şimdi yola giriş yapıyoruz ufaktan. Yol dediğim gibi güzel ama tehlikeli bir yol. Yani bazı tehlikeli noktaları var. Orada basmamak lazım. Tehlikesiz yerde basabilirsin. Bu yolu şöyle gösterelim size. Evet. Şimdi yolun girişi burası. Yol buradan başlıyor. Bayağı uzun bir yol. Hadımköy'e doğru gidiyor. Bu doblocu atlamaz inşallah. İşte bak. Kimse aynasına bakmıyor. Kimse bak. Atlamaz inşallah dediğim zaman adam şöyle bir şey yapıyor. Atlar gibi yapıyor. Bu arada Vedat Ovacı'nın E60 M5 ile yanladığı yerde hemen şu alt taraf dostlar, bilginiz olsun. Hani bu spin atıyor ya orası. Reis yani bakın ama bu viraj harbiden sert bir viraj bakın. Şu an şöyle limitte dönüyoruz biz de. Ama çok keyifli yerler oralar ya. Burayı çok seviyorum. Yeşil denk geldi şansımıza. Güzel. Çok iyi. Şuradan şöyle yine limitte bir dönelim. Yol dediğim gibi burası. Çok güzel bir yol da burası. Ulan çok kötü denk geldi ya. Burada bizim önde olmamız lazımdı. Size bir kalkış yapardık ama yapamadık. Ufaktan bir uzayalım o zaman. Tiguancı fena gidiyor bu arada. Tiguancı da güzel gidiyor. Kötü gitmiyor yani. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi burası çok kötü ya. Burası bak adam kırmızıda geçerse burada Allah korusun. Ondan dikkatli olmak lazım dostlar. Bir 140'a falan geldik. Ki daha burada yapılır ama dediğim gibi dostlar tehlikeli. Bakın tehlikeli dediğim yer burası. Şu kısım dostlar hiçbir şey gözükmüyor bakın. Burada Allah korusun bir araba durursa çok büyük sıkıntı olur, anladınız mı? Şurada bir yerde araba dursa sıkıntı olur bayağı. Ondan dolayı dikkatli olmak lazım. Her yerde olduğu gibi. Videonun başlığı bu olacak. Dikkatli olmak lazım. Dediğim gibi daha yapılır bir yolla. 180'e kadar ama gerek yok. Burada hatta Q5 ile falan 225 falan görüyorsunuz. Q5 225 falan yapıyor burada. Evet şimdi biz bir tık illegal bir dönüş yapacağız. Allah polis. <laughs> Ulan normalde şuradan dönüş yapacaktım. Trafik polisi geldi. <laughs> Ondan abimize saygılar. O kırmızıda mı geçti trafik polisi? Yok ya. Neyse. Evet. Normalde oradan dönüş yapacaktım ben ama polis abimiz vardı. Şuraya bir bakalım mı viraja? Nasıl bir şeymiş? Burayı ben de buradan sonrasını tam ben de bilmiyorum bu arada.
Genelde buraya kadar pek gelmiyorum. İlla dönüş yapılacak bir yer vardır diye düşünüyorum ama. Evet, burası bayağı karanlık oldu. Dikkatli gidelim de Allah korusun. Buraları bir de ben de bilmiyorum. Oraları biliyorum. Orada sıkıntı yok. Nerede ne yapacağımı biliyorum yani ama buralarda bilmiyorum. Kamyoncu abimiz de var. Orada bak ışıklar var. Işıklardan biz döneriz. U'muzu çekeriz ışıklardan. Kamyoncu abimizin ledlere bakın. Kral ya. Felaket bir şey yapmış. Bence biz şuradan dönebiliriz. Ulan GoPro az daha düşüyordu ha. Şunu bir şöyle takalım yerine. Hah. Evet, bu yolda böyle babalar. Bu yol dediğim gibi gazlamacıların yolu. Instagram'da hatta bir video vardı. Passat'tı herhalde araba. Passat Porsche'ye tokatladığını zannediyordu. <laughs> Açıkça söyleyeceğim. Tokatladığını zannediyordu. Passat'tı araba yanlış hatırlamıyorsam. Hani Porsche basmıyor tabi. Öyle bir video vardı. İşte o yol bu yol. Instagram'daki o video bu yolla çekilmiş. Bilginiz olsun. Bu yol dediğim gibi gazlamacılara özel bir yol. Bütün gazcılar burada. S2000'ciler de gazlıyor. Burada bildiğim kadarıyla geceleri. İşte Porsche'ciler de ne istersen var yani bu yolda. Gece özellikle. Şu anda saat 10, 2, saat 2, 3, 4 böyle bir anladınız mı? O saatlere bir gelsen devam. Porsche'ciler, S2000'ciler çıkıyorlar. Devam. Abi inşallah güzel bir video oluyordur ya. Ben çok eğleniyorum bu arada. Çekerken inanılmaz eğleniyorum videoyu. Çok çok eğleniyorum. Anlatamam yani size. Bir motor sesi duyuralım size ya. Artık DSG'nin tepkilerini bildiğim için ne zaman böyle güzel bir şekilde vites düşürecek onu da biliyorum. Bak sesi duyuyorsunuz. Ama genelde 4000 deviri pek geçirmemeye çalışıyorum ben. Çünkü zaten DSG öyle çok devir seven bir motor değil. Gerek yok. Bu devirlerde de gayet sağlam yürüyen bir motor. Hadi tabii böyle hayvan gibi kapışıyorsanız o zaman ayrı. Bu adam şimdi niye soldan gidiyor? Sağ bomboşken orası sola dönecekmiş. O zaman sıkıntı yok babalık. Sen döne dur. Biz ufaktan bir uzayalım ya şuradan. Araba çok iyi ya. Bir de dostlar bu yolda da mesela şeye dikkat etmek lazım. Yine şurada ışık çok sakat yerde. Bu yol birazcık sakatlıklarla dolu ya. Işık yeşil yandı. Güzel. Güzel bir şans denk geldi. Ufak bir gazlayalım yine. Tadında dostlar böyle gazlamaya devam.
Size biraz motor sesi de duyurduk. Güzel. Güzel bir video oluyor bence. Evet, yine kırmızıya denk geldik. Güzel. <laughs> Durur durmaz yeşil yanıyor. Bu arada şeye bakalım. Evet dostlar, kamera kendini kapattı. Neden bilmiyorum. Bayağı uzun çekim yaptık ya, ondan herhalde. Çok uzun bir çekim yaptık. Kamerada da herhalde açık unuttunuz beni. Çünkü bayağı uzun çekim yaptık. Ne diyordum? Gazlamıştık. En son gazladık. 97 dereceye çıkmış sıcaklık. Demiştim zaten hani böyle sıcak çalışmayı seviyor. Bak hemen soğuyor mesela 96. Az önce 98'di. Hemen soğuyor. 100 işte ne bileyim hemen soğuyor yani hiç. Bakın Vedat Oveci'nin spin attığı yol burası işte. Şurada. Şimdi tam yerini söyleyeyim size. Burasıydı aynen, şu geçtiğimiz yerde. Geçtiğimiz yerde işte spin atmıştı Reis. Tabii Reis'e bu arada saygım sonsuz, adam çok kral bir adam ya. Muazzam bir adam. O da Bulgaristan göçmeni bu arada. Adam mesela ne kadar güzel yanlıyor. Adam sadece burada bir kere spin attı ki onu da muazzam bir şekilde kurtardı. Bu spini başka birisi olsaydı kurtaramayabilirdi bu şekilde. Allah korusun uçurumdan aşağı gidebilirdi. Adam muazzam bir şekilde kurtardı. Ama bazı şeyler, adamlar hala diyor ki işte bu ne lan böyle, böyle şey mi sürülür? Orada da spin atmazsın. Öyle yorumlar var o videonun altında. Bu M5 böyle sürülmez filan. Adamın herhalde diğer videolarını ya bilmiyorlar ya da cidden bilmiyorum yani. Adama sırf laf atmak için atıyorlar. Çok garipler. Wide mode nasıl dostlar, onu da belirtmeyi unutmayın. Wide mode bence güzel çekiyordur ya. Bence wide daha güzel. Super View'de çünkü şöyle bir şey oluyor. Çok fazla böyle geniş oluyor. Çok fazla geniş alınca ne oluyor? Gerçekçilik kaçıyor artık. Super View'de çok geniş oluyor dediğim gibi. İşte böyle vitesi vitesi görüyorsunuz artık. Hani ben şu an mesela kendi gözümden baktığım açıyla vitesi nasıl hani rahatsız etmeyecek şekilde görüyorum. Hani dikkatimi hiç neredeyse yani görmüyorum gibi bir şey, anladınız mı? Odak alanında değil yani. Tam wide'da o şekilde oluyor. Odak alanında olmuyor yani vites. Ama Super View aldığınız zaman vitesi komple görüyorsunuz. O yüzden bence wide daha güzel. Tabii size de soracağım. Zaten her türlü şekilde kayıt aldım videoda. En güzel hangisi ise o şekilde yapacağız. Ben ufaktan videoyu kapatıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle bu tarzdan videoların devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz devamını getireceğiz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.